Unuttuğum kimse yok. Silinip giden değerler var sadece. Önemsiz gördüğüm kimse yok. Önemini yitirenler var sadece. Düşünebilen herkesin insan olması, insan olan herkesin düşünebildiği manasına gelmiyor. Ne yazık ki. Şuramda bir şeyler var, sahiden bir şeyler var. Haykırmadan anlatamam. İyi insan aklından hiç kötülük geçirmeyen saf insan değildir. İyi insan her şeyin farkında olup iyiliği tercih edendir. Her akşam göğsümün içinde acıyan şey ölü bir kuş mu yoksa senin yokluğun mu bilemedim. Bir ülkede yalakalığın getirisi dürüstlüğün getirisinden daha fazla ise o ülke batar. Ne sözleriyle seni etkileyene ne de göze hitap edene aldan. Sen sen ol, yüreğiyle yüreğini titretene bağlan. Geçmişi hatırlamayanlar onu bir kere daha yaşamak zorunda kalırlar. Ya ümitsizsiniz ya da ümitsizsiniz. Ya çaresizsiniz ya da çaresizsiniz. Hala açlıktan ölen varsa dünyada aslında ölen insanlar değil, insanlıktır. Kendinize izin verdiğinizde insanlar da kendiniz olmanıza izin verecektir. Burası dünya. Ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarla idi, ekip biçip gidecektik. Acı çekecek miyiz dedim, evet dedi. Hep mi dedim, hep dedi. Neden diyemeden devam etti. Acılar mutluluğun ücretidir ve unutma, hiçbir mutluluk bedava değildir. Farklı olmaya çalışma, sadece iyi ol. İyi olmak yeterince farklıdır. Keşke hiç başlamasaydı desem o muhteşem günlere ayıp edeceğim. İyi ki yaşandı desem bu vedaya nasıl bir kılıf giydireceğim. Nasipten öte yol yok bu hayatta. Payımıza düşen en güzeli değil, en hayırlısı olsun. Kimseyi hafife alma, unutma ki bir ağaçtan bir milyon kibrit çıkar, bir kibrit bir milyon ağaç yakar. Kötü sözler duymaya başlamış isen mutlaka o kötü sözleri duymaya hak edecek bir davranış içerisine girmişsindir.
Önyargılı bir insan değilimdir aslında ama bir iç sesim var ki o ne zaman konuşsa hep haklı çıkıyor. Hiç öfkelenmeyen insandan sakın, çünkü insan ancak kendini denetlemediği zaman içtendir. Dünyayı değiştirmek için kullanabileceğiniz en güçlü silah eğitimdir. Çaresi olmayan şeyler düşünmeye değmez. Ne olmuşsa olmuştur. Gitmek cesaret ister, gideceğin yer neresi olursa olsun. Sevdiklerinle arana mesafe girince varış yerin hiçbir anlamı kalmaz. Vedalaşmak zor iştir. Menfaat karşılığı yapılan iyilik, iyilik değildir. İyilik, sebep ve netice zincirinin dışındadır. Hayat, özgürlük ve mülk insanlar yasa yaptıkları için var olmadılar. Aksine gerçek şudur ki hayat, özgürlük ve mülk insanların ilk etapta yasa yapmasına sebep oldu. Bazen kapanmakta olan bir kapıya o kadar uzun süre baka kalırız ki açık olanı çok geç görürüz. İnsan gülümseyiş ile gözyaşı arasında gidip gelen bir sarkaçtır. Dünyada hiç kimse seyirci koltuğunda oturan cesur insanları alkışlamaz. Alkışlar hep sahneye çıkanlar içindir. Kalk silkelen kendine gel. Umutsuzluğa sarılma, umutsuzluk şeytandan, ümit etmek ise Allah'tandır. Allah'tan. Bilemezsin kim dost kim düşman, bazen tuttuğun eldir seni arkandan vuran. Unutulmak istemiyorsan ya okunacak şeyler yaz ya da yazılmaya değer şeyler yap. Yolunu değiştirmeden devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğinin önemi yoktur. Eğer hayat bir savaşsa bu savaşta başkalarının mağlubiyetinden mütevellit bir muvaffak olma vaziyeti, kendi kendini mağlup bırakma meziyetinden başka bir şey olamaz. Bir çiçeğe fazla su verirsen çürür, insana gereğinden fazla değer verirsen kudurur. Sadi Şirazi. O kadar da önemli değildir bırakıp gitmeler. Arkalarında doldurulması mümkün olmayan boşluklar bırakılmasaydı eğer.
Bu memlekette peynir ekmek yersen gariban olursun. Ama peyniri ekmeğin üzerine koyar, bir de kürdan saplarsan sosyete olursun. Öyle insanlar vardır ki lağıma düşseler lağımı kirletirler. Eğitim gerçeklerin öğretilmesi değildir. Düşünmek için aklın eğitilmesidir. Haddinden fazla kıymet verip gereğinden fazla ısrar ettiğin herkes, istisnasız herkes seni buna pişman edecektir. Yaz kenara, lazım olur. Say ki öldün, yalvardın, yakardın. Sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakinin anlayabildiği kadardır. Gerçekleşmeyeceğini bildiğin halde kurduğun hayaller kaçak inşaat gibidir. Bir gün yıkılacağını bildiğin halde hep içinde yaşarsın. Aklında fikir olmayanın dilinde küfür, kalbinde muhabbet olmayanın elinde şiddet olur. Hayal kurmak bedava falan değil. Yıkılınca anlarsın bedelinin ne kadar ağır olduğunu. Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla vazgeçmeyenlerdir. İnsan evrende gövdesi kadar değil, yüreği kadar yer kaplar. Ben Ömer Hançeri. Doğruyu gördüğü halde düşüncelerini değiştirmeyenler cahillikleriyle mutluymuş gibi yaşarlar. Bazen kader insanı öyle bir çizgiye getirir ki sadece şunu diyebilirsin. Nereden nereye? Huzurlu insan değiştiremeyeceği şeylerin farkına varmış olandır. Gerçek sevgi sabırdır. Her şeye dayanır, affeder, çabalar, gerektiğinde susar, kabullenir ama asla bitmez. Gömleğinin düğmelerini yanlış iliklemek gibidir bazı insanlara güvenmek. En başından beri yanlış yaptığını sonuna gelmeden anlayamıyorsun. Kadında süslenme ışıkla, bilgiyle, kültürle ve faziletle olur. Atı alan Üsküdar'ı geçebilir de ahı alan Sırat'ı geçebilecek mi? Mahşerde hesap incedir. Sözle iyilik güven oluşturur, düşünce ile iyilik derinlik oluşturur, vermek ile iyilik ise sevgi oluşturur.
Tohumu eken bilir, gözyaşın döken bilir. Gül kadrin diken değil, çileyi çeken bilir. Nankörlük de bir ihanettir. İnsan yazık dedirtecek kadar değişmemeli. Dost herkes olamaz. Dost demek ikinci sevgili demek. Sevgiliye nasıl dikkat edip seçiyorsan dostu da öyle seçeceksin. Seçemiyorsan her önüne gelene dostum demeyeceksin. Ben Ömer Hançeri. İyi ki benim sizler gibi kıymetli, değerli, özel dostlarım var. Eğer videomuzu bu dakikasına kadar dinlediyseniz lütfen dostluk adına, arkadaşlık adına, sevgi adına yorumlara bir tek cümle, bir tek kelime yazmanız bizim için kafidir. Hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten kıymetli ve özel dostlarımsınız. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizdeki o güzel sevgiyi lütfen bizlerden esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen Ömer Hançeri ile kalın. Lütfen videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi unutmazsanız sizlere minnet duyarım. Abone oldunuz mu kanalımıza? Aboneliğinizi lütfen kontrol edin. Saygıyla.